Merhaba, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yaz mevsiminin vazgeçilmez lezzetlerinden patlıcanlarla nefis bir yemek tarifi hazırladım. Yemeğim için şöyle ortalama bir buçuk kilo civarında patlıcan kullanıyorum. Patlıcanlarımı önce e, bol suyla güzel bir yıkadıktan sonra yeşil sap kısımlarını kesip alacalı olacak şekilde soyup hazırlıyorum. Benim hazırladığım malzemelerle yaklaşık dört beş kişiye de rahatlıkla yetiyor. Sizler de kişi sayısına göre malzeme miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Tüm patlıcanlarımı kabuklarını alacalı olacak şekilde soyup hazırladıktan sonra doğramaya geçeceğim. E, patlıcanlarımı önce ortadan ikiye kesiyorum. Sonradan her bir parçayı da tekrar ortadan keserek e, bir patlıcanımı e, toplamda sekiz parçaya ayırıyorum. Benim patlıcanlarım mevsim patlıcanı, e, gördüğünüz gibi de çok da güzel. Çekirdeksiz olunca da acısı olmuyor arkadaşlar. E, hiç e, tuzlu suya ıslamadan patlıcanlarımı direkt kızartmaya geçiyorum. Şöyle e, yeteri kadar tencereme sıvı yağımı alıp e, ısıttıktan sonra yağımı patlıcanlarımı böyle e, ara ara karıştırarak kızartıyorum. Kanalımda birçok patlıcan yemekleri tarifleri mevcut arkadaşlar. O tariflerime bakarak da faydalanabilirsiniz. Hepsi de birbirinden lezzetli, çok güzel patlıcan yemekleri. Böyle patlıcanlarımı gördüğünüz gibi kızardıktan sonra fazla yağını süzdürerek bir kabımın içine alıyorum. Sonrasında tekrar kalan patlıcanlarımı da ekliyorum. Tarifimde şöyle bir dört beş adet kadar da yeşil sivri biber kullandım. Biberlerimi de yıkayıp kuruladım. Biberlerimi de patlıcanlarımla beraber atıyorum kızartmaya. Bu şekilde patlıcanlarla birlikte attığımız zaman biberler kızarırken sıçrama da olmuyor. Biberler daha önceden kızaracağı için gördüğünüz gibi böyle bir diriliğinin gitmesi yeterli olacak biberlerimizin. Çok fazla yakıp kızartmaya da gerek yok. Öncelikle biberlerimi çıkarıyorum. Sonrasında da kalan patlıcanlarımı böyle ara ara karıştırarak kızartıyorum. Kızartma işlemini yaparken de başından ayrılmayalım. E, mutlaka yanacaklardır. E, bu şekilde böyle karıştırarak patlıcanlarımızın tamamını kızartıp hazırlayalım. Tüm sebzelerimi kızartma işlemimi tamamladıktan sonra şöyle tencereme çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ aldım. Çok fazla yağ kullanmıyorum sebzelerimi kızarttığımdan dolayı. Yağım biraz ısındıktan sonra iki tane orta büyüklükte soğanlarımı da yemeklik doğradım. Isınan yağımı alıyorum. Soğanlarım böyle karamelize kıvamı alıncaya kadar, diriliği gidinceye kadar ara ara karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi de beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi soğanlarımı yeteri kadar kavurduktan sonra bir yemek kaşığını çok fazla doldurmadan biber salçamı ekledim. Salçamı da kokusu çıkıncaya kadar biraz kavurduktan sonra domateslerimi ekliyorum. Şöyle dört beş adet orta büyüklükte domateslerimi yemeklik olacak şekilde doğradım. dört beş diş de sarımsaklarımı doğradım. E, domateslerimin diriliği gidinceye kadar şöyle biraz kavuruyorum. Bir çay kaşığını çok fazla doldurmadan da tuzumu ekledim. Şöyle biraz karıştırıp tenceremin kapağını kapatacağım. Domateslerimin bu ilk diriliği gidinceye kadar biraz kavurmaya devam edeceğim. Domateslerimin böyle bir ilk diriliği gitti. Neredeyse pişme kıvamına da geldi. Şöyle biraz karıştırıyorum. Şöyle bir çay bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Pul biber eklemesi yapmıyorum. Yeşil sivri biberlerim acı olduğundan dolayı. Eğer tatlı biber kullanacaksanız mutlaka böyle bir pul biber, acı bir pul biber de eklemesi yapabilirsiniz. Acı bu yemeğe çok yakışıyor. Şöyle biraz karıştırıp tenceremin kapağını da tekrar kapatıyorum. Böyle bir e, sosumun kıvam almasını sağlıyorum. Domateslerim de diriliği tamamen gitti. Pişme kıvamı da aldı. Ardından kızarttım biber ve patlıcanlarımı sosumun içine ekliyorum. Arkadaşlar şöyle küçük bir e, hatırlatma yapmak istiyorum. Benim patlıcanlarım e, acısı olmadığından dolayı tuzlu suya ıslamadım. Kızartırken de e, Adana'da yetişen patlıcanlar, Adana patlıcanı çok fazla yağ çekmiyor. Yani diğer patlıcanlara oranla e, çok az yağ çekiyor. E, eğer sizler e, kemer patlıcan kullanacaksanız tuzlu suyun içinde bir ıslayın. Sonrasında da böyle tuzundan arındırıncaya kadar yıkayıp güzel bir sıkıp e, suyundan arındırdıktan sonra, kuruladıktan sonra kızartma işlemini yapın. O şekilde çok fazla yağ çekmeyecektir. Şimdi e, tüm sebzelerimi sosumla karıştırdıktan sonra şöyle üzerine iki çay bardağı kadar sıcak su eklemesi tekrar yaptım. Suyumu ekledikten sonra şöyle kaşıkla hafif dokunuşlarla bir yemeğimi tencereme yerleştiriyorum. Ardından tenceremin kapağını kapatacağım. Orta ateşten bir tık daha düşük ateşte yemeğimi yaklaşık on iki on üç dakika boyunca pişirdim. Böyle e, mükemmel bir lezzet oldu. Ekmek bandırmalık, e, tam yaz mevsimine yakışır, çok lezzetli bir yemek. Artık ocağımı da kapatıyorum. Yemeğimi dinlendireceğim şöyle bir yarım saat boyunca. Hatta soğuduktan sonra çok daha lezzetli oluyor. Dilerseniz üzerine sonradan böyle bir sarımsaklı yoğurtla da servis edebilirsiniz. Şöyle biraz yemeğimi dinlendirdikten sonra tabağıma aldım. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.